Evet, havuç tarator ya da havuç tarama arkadaşlar. Ee, havuç tarator diyoruz halk arasında. Havuç taramada da deniyor. Sarımsakla başlıyoruz. Sarımsak arkadaşlar. Yağımız kızgın. Havuç ekliyoruz. Siz üç tane havuç rendeledik ama orta boy bir buçuk havuç rendeleseniz bizim bugünkü dersimizin mezesi için yeterli. üç dört kişilik bir meze oluşur arkadaşlar. Tercihen bir iki adet ceviz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu burada şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şu gördüğünüz alanda bir yağ oluşumu var. Bu yağı süzerek yoğurtla karıştıracaksınız, meze hale getireceksiniz. Eğer getirmezseniz ne oluyor? Mezeniz koagüle oluyor. Onun için ben biraz fazla yağ ekledim bunu göstermek için. Mezeniz koagüle olmaması için yağını süzerek yoğurtla karıştırmanız gerekiyor. Sıvı hiç kalmayacak. Arkadaşlar altını kapattım. Bu aşamada maydanoz ekleyeceğim ki maydanoz hem pişmesin, hem freshliğini korusun, hem de reha versin. Bu aşamada veriyoruz maydanozu, yakmıyoruz ama çiğ de bırakmıyoruz. Havucun ilk kendi ısısıyla pişiriyoruz. Evet. Bundan sonra ki işlem yoğurtla soğuyacak. Yoğurtla karıştırma işlemimiz. Havuç taratorda havucumuzu sotelemiştik. Şimdi havucu meze haline getireceğiz. Havuç so- havucu soğutmadan arkadaşlar kesinlikle servis etmiyorsunuz. Yağ süzeceksiniz. Yağ olayı olmayacak. Evet. Bir kaşık, biraz iki kaşık kadar süzme yoğurt. Bir, bir buçuk kaşık ne koyduk? Normal yoğurt. Labnemizden bir kaşığın ucuyla ekledik. Evet, bu kısımda sarımsak eklemiyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü sarımsakla havucu sarımsakla pişirdik. Burada bir ne yapıyoruz? Çırpma teliyle destek alıyoruz ve mezemizin renk değiştirişini görüyoruz. Yavaş yavaş havuç bekledikçe de rengini değiştirir. Ama havuç girdiği yerde şu anda arkadaşlar metakarotin özelliği havucun renk değiştirmesine yarıyor.
Evet, bu kısımda yine maydanoz ekleyebilirsiniz. Renklilik, canlılık için. Evet, tabağımızı yuvarlak şekilde açıyoruz. Havuç taratorumuz bitti arkadaşlar. Diğer mezelerimizin yanına koyuyorum.